Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayda bir defa benim bu bölgemde kurulan ve aynı zamanda bu bölgenin en büyük pazarlarından biri olan Bad Salzuflen pazarına geldim. Geçen ay buraya geldiğimde pazarın içerisinde bir şey dikkatimi çekmişti. Sürpriz paket satıyorlardı. Gerçekten de içlerinde ne olduğunu çok merak ediyordum. Ama dedim ki en mantıklısı önümüzdeki ay geleyim, hem pazarı göstereyim hem de sürpriz paket alıp bir tane video çekeyim. Paketler içerisinde ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Önce size bu pazarı güzel bir şekilde gezdireceğim. Daha sonrasında paketlerimizi alıp eve gideceğiz. Ve bakalım acaba geldiğime değecek mi? Kâra girebilecek miyim? Hava biraz yağışlı olduğu için pazar biraz durgun. Normalde bu saatlerde bayağı kalabalık oluyordu. Bu pazar her zaman Messezentrum adı verilen fuar alanının önüne kuruyorlar. Dediğim gibi Bad Salzuflen şehrinde bu eyalette burayı bilmeyen gerçekten de yok. Şimdi büyük halı. Nereden baksanız 2,5 metre uzunluğunda 100 euroya satıyorlar. Bir ton kıyafet var. Örnek veriyorum bakın. Bir tane alırsan 8 euro, iki tane alırsan 15 euro. Kadınlar için kıyafetler, etekler, hicap ürünleri. Böyle sona kadar devam ediyor. Burada genellikle ağırlıklı olarak kıyafetler falan satılıyor. Yine de biraz kalabalık, şöyle göstereyim. Ayakkabılar, Converse mi ama çakma Converse'ler galiba. 3 euro mu? 3 euro ayakkabı mı olur lan? Marka ürün olarak gösterilen ürünlerin yarısından fazlası çakma ürünler. Acaba Alman devleti burada çakma ürün satıldığını tam böyle bilse, şikayet olsa ne olur? Böyle ufak tefek züccaciye şeyleri de var. 1 euro 20 sente taraklar. Genel olarak burası komple 1 euro 20 sent. Buradaki şeyler de galiba 1 euro 20 sent. Burada kendini Türkiye'nin bir pazarındaymış gibi hissediyorsun. Sanki Adana'nın bir pazarında şu anda geziyorum gibi. Fiyatları yazmıyor üzerinde. Çok güzel avizeler ve lambalar var. Bunlar marka olmayan ürünler. Örnek veriyorum bu, bak şimdi bu Nike Air yazıyor değil mi? Şimdi bunun orijinal olma ihtimali yüzde kaçtır arkadaşlar? Bana söyleyebilir misiniz? Yazım şekline bile bakacak olursanız ne demek istediğimi anlarsınız. Yani sizce bu ürünler orijinal mi değil mi? Yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda videoyu beğenmemiş arkadaşlar varsa şu saate kadar videoyu beğenip bir abone olursanız vallahi hoşuma gider. Bu sen konuşunca tekrar eden oyuncaklar tanesini 10 euroya satıyorlar mı? Burada da aynı zamanda pantolonlar bak gördüğünüz gibi 10 euro. Eşortmanlar 10 euro. Tişörtler bunlar da 10 euro. Arka taraflara doğru geldim. Burada da bir sürü tencere, tabak falan. Bu abimiz de benim takipçiymiş. Beni görüyormuş daha önceden. Kaç senedir bu işi yapıyorsun abi?
15 sene.
Sadece bu pazara mı geliyorsun yoksa buna benzer pazar yerleri var mı?
Var.
Nerede var genellikle?
Gelsenkirchen'de var.
Abi bu ürünler hepsi Türkiye'den mi geliyor yoksa?
Yok. Bunlar Almanya ürünler çoğunluğu.
Ha, Alman üretimi. Çok güzel setler var. Abi bunun fiyatı ne kadar örneğin?
10 euro.
10 euro. 8 parça tencere seti. Bu ne kadar abi bunun fiyatı? Bu komple genel.
O 75 euro. Değişiyor fiyatlar. 50 eurodan başlıyor, 130 euro arası değişiyor.
75 euroymuş. Çatal bıçak setleri de bak özel galiba çantasıyla beraber veriyormuş abimiz. Ya şimdi ben arka planda size bazı yerleri kesiyorum, göstermiyorum. Çok fazla hani Türk ve Kürt insanların buraya geldiği için şansa beni tanıyan kişi de çok fazla var. Çünkü ben bu bölgede yaklaşık 2-3 seneden beridir, merhaba, 2-3 seneden beridir video çektiğim için. Aha tesbihler severim. Şuna kadar. Bir tanesinin fiyatını soracağım, şöyle bir bakalım. Örneğin bunun fiyatı 105 euroymuş. Şu küçüğü, bu nasıl bir tesbih lan? 30 euroymuş. Çakmaklara bakın.
<laughs> Gençlik yıllarımdan beri tespih kullanmayı çok seviyorum ve kullanıyorum her fırsatım olduğunda. Bu tesettür giyim tarzı bayağı var arkadaşlar bu pazarda. Onu fark ettim. Oğlum plastik satın alsan 6 euroya bulamazsın lan. Ne alaka 6 euro? 6 euroymuş arkadaşlar ayakkabılar. Kadın çantaları 10, 10, 6 euro. Şuna baksana büyük 15 euro. En az 5 esnafın 3 tanesi bizden. Bu bölgelere genellikle yiyecek şeyler satılıyor. Burada da gözleme falan bir sürü farklı farklı şeyler var. Kızarmış tavuk. Pazarın arka tarafına da bit pazarı tarzında başka bir pazar kuruluyor her zaman. Yani bu taraf komple normal böyle sıfır ürünlerin satıldığı yerler. Arka tarafta başka kişilerin stand kurup ikinci el ürünlerin satıldığı yer. Yani şuradan itibaren şöyle devam ediyor. İkinci el ürünleri görmüş olduğunuz gibi. Bizim Türkiye'deki bit pazarları gibi. Bu tarafta da var. Burada da tamir ürünleri falan var genellikle. Pazarı daha fazla göstermeye gerek yok. Zaten asıl hedefimiz bu sürpriz paketleri almaktı. Bundan dolayı direkt sürpriz paketlerine oraya gidip sürpriz paketleri alacağım. Böyle paketler. Paketlerin tanesi 10 euroymuş. Şimdi güzel bir paket seçmek gerekiyor. Büyük paketler var, küçük paketler var. Acaba büyük mü seçsem, küçük mü seçsem, kutulu mu seçsem, kutusuz mu seçsem anlamadım. Hepsinin üzerinde böyle Amazon şeyleri de var. Gördüğünüz gibi. Elleyince zaten insan anlayabiliyor. Örneğin bunun içinde bir tane kutu var. Kilitlenebilir. Yemek kablarından var. Belli yani. Bir tane bundan alayım. Bu paketleri seçmek için aklınızda böyle bir fikir falan varsa yorumlara bekliyorum. Yani en iyi hangi şekilde insan seçebilir? Büyük bir karton mu alsam? Şunu alayım. Bir tane şundan alalım. Bunun içinde ne olabilir acaba? Şimdi bunların parasını ödeyeceğim. Toplamda 5 tane aldım. Adamın büyük poşeti yokmuş. Bu yüzden hepsini böyle elime aldım. Şimdi gidip bu paketleri açacağım. İnşallah dolandırılmamışızdır. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim. 5 pakette masanın üzerine dizdim. Tek tek bakacağım. İlk başta en büyük paketten başlayacağım. Gerçekten çok merak ediyorum içinde ne olduğunu. İlk paketimiz bu. Bayağı ağır bir paket. Bu ne lan? <laughs> Tam olarak çözemedim ne olduğunu. Ana, temizlik makinesi gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle bir makine çıktı içinde. İnternetten bir bakayım bunun fiyatına kadarmış acaba. 60 euro değerinde elektrikli buhar temizleyicisi olarak geçiyor. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Ama mesele çalışıyor mu? Bütün parçaları içinde arkadaşlar bakın. Makinenin kendisi, başlıkları, bu da kitapçığı gördüğünüz gibi. Bence çalışıyordur yüksek ihtimalle. Gerçekten de iade ürünü gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü bir sefer kullanılmış gibi duruyor makine. Fiş taktım, gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Sonra ben bunu detaylı bir şekilde kullanacağım. Bunların hepsini kenara katacağım. Şimdi sırada ikinci paketimiz var. Şöyle bir tane rastgele. Bu da kutulu bir paket. Bu ne lan? Meyve suyu sıkacağı. <laughs> Ben daha önceden defalarca kez bu tarz böyle hediye paketlerini denedim. Her seferinde o kadar dandik şeyler çıktı ki. Sevincim bundan dolayı. Özellikle otomatları denediğimde başıma çok böyle kötü şeyler geldi. Oh vay. Bence gerçekten de güzel bir alışveriş oldu. Sadece bunlarla bile geri kalanların hepsinin parasını çıkardığımı düşünüyorum. Bunun da fiyatına bakacağım hemen ne kadarmış. Arkadaşlar Amazon'da bunun fiyatı 25 euro. Çalıştıralım. Portakalı araya katıp şunu şöyle bastırdığın zaman otomatikman dönmeye başlıyor. Şimdi daha da bir heyecanlandım acaba diğerlerinden ne çıkacak? Üçüncü paketimizi açıyorum şu anda. Ana! İçine kıyafet koymuşlar iki tane. Bir de bunu katmışlar. Bir tane oyuncak koymuşlar böyle. Bu bahçeler için arkadaşlar. Bahçe için hortumu bağlıyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Her tarafa su saçıyor. Ekstradan yanında şöyle bir şey de koymuşlar. Tek poşetin içerisinde bu kadar şey koymuşlar ha. Bir tane de küpe koymuşlar şöyle. Bakalım şimdi. Üçüncü paketimizi açıyorum. Şöyle beyaz bir kutu. Elektrikli bir şey. <laughs> Şöyle bir şey arkadaşlar. Burana katıyorsun, ısıtıyor. Fiyatını merak ettim bunun da. Bir dakika resmini çekeceğim. 21 euro hemen hemen 20 euro diyelim. Şu oyuncağın fiyatına bakmamıştım, merak ettim. Bu oyuncak ne kadar? Bunun fiyatı da 10 euroymuş. Öylesine bakmış oldum. Şunu bir deneyelim. Ayarlarını yükseltiyorsun burada. İş yeri burada. Normal şey kabloları gibi. Keşke soğutan bir şey olsaydı, yaz geldi. Isıtan bir şey ne yapacağım ki? Almanya'da şimdiye kadar ısınmakla alakalı hiçbir sorunum olmadı, açık konuş. Ben bunu burama katmadan önce böyle sade çalıştırayım önce, ne olur ne olmaz. Burada kızarmayalım sonra. 6'ya attım ayarını bilerek. Isınmaya başladı. Aynı bu hani elektrikli battaniyeler oluyor diyor onlar gibi ama sadece bura için yapmışlar yani giyilebilir tarzda. Boynunu ısıtıyor ha. İyiymiş. Aslında bunun şarjlı versiyonunu yapacaklar. Ne bileyim böyle çobanlar şeyler için falan. Güzel olur ha. Isınmaya başladı şu anda, beni ısıtıyor. Güzel ısıtıyor. Çıkaralım. Ve son paketimize geliyoruz arkadaşlar. Bakalım acaba. Arkadaşlar ütü. Ütü çıktı lan. Bakalım inşallah güzel bir ütüdür ha. Ben bunu birine hediye veririm lan. Benim hani ütüm var. Ütüye ihtiyacım yok, açık konuşayım. Hatta çok güzel bir ütüm var. Bakalım. Merak ettim, bunun fiyatına hemen bir bakacağım. Ya Google'un bu özelliğini seviyorum ya. Arkadaşlar bunun fiyatı da 15 ile 30 euro arasında değişiyor. Bence 50 euro gerçekten güzel malzemeler topladım. Yani bu malzemelere iki tanesi kesin işime yarar. Birincisi meyve sıkacağı, ikincisi de diğeri. Şu koltuk falan temizleme şeyi var ya, araba koltuğu ya da ne bileyim ev koltuğu falan. Bence güzel bir alışveriş oldu. Zarara girdiğimi düşünmüyorum. Peki siz bu ürünlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce değer mi? Bu videoyu bir seri olarak çekmek istiyorum. Tabii ki de bu tamamen size bağlı. Videonun izlenmesine, beğenilmesine, yorum yapılmasına falan bağlı. Bu yüzden eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.